E, yasa dışı bahis çarkı nasıl işliyor? Konuğumuz var. E, uzman klinik psikolog Aysu Çelenkoğlu ile birlikte konuşacağız. E, Aysu Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle Türkiye'de e, benim araştırdığım kadarıyla yüz yedi tane Yeşil, Yeşilay merkezi varmış. Ve yüzde otuz altısı, bunların yüzde otuz altısı kumar ve bahis, bahis bağımlısıymış.
Hı hı.
E, yani e, belli ki Türkiye çok buna uygun bir pazar ve çok fazla da ilgi gösteren insan var. Yani Türkiye'de seksen beş milyon kadar insan yaşıyor ve otuz yedi milyon kişi kumar oynuyor Türkiye'de.
Hı hı.
Bu çok büyük bir oran. İnsanlar neden böyle bir batağa düşüyor? Gençler neden böyle bir batağa düşüyor? Neden bu kadar yaygınlaştı? Size soralım.
Öncelikle tüm bağımlılıklarda bir defa o bağımlılığa ilişkin bu alkol, uyuşturucu ya da kumar olabilir. Eee, bir defa temas aslında bağımlı eee, bağımlılık geliştirme riskini arttırıyor. Bu konuda biraz bilinçsiziz sanıyorum ki öncelikle bu konuda bilinçlenmemiz lazım. Çünkü özellikle kumar oyunlarında, eee, ilk öncelikle kişi kendi kontrolünde oyun oynadığını düşünürken sonrasında bir bağımlılık geliştirebiliyor ve bu çok güçlü bir bağımlılık.
Hı hı.
Şimdi biz alkol, uyuşturucu gibi bağımlılıklardan bahsettiğimizde dışarıdan bir kimyasal madde alımı gerçekleştiği için biraz toplumsal olarak baktığımızda aklımıza daha çok yatan bir durum var. Ama kumar bağımlılığında da beyindeki kimyasal dengenin değiştiği gerçeğini atlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü sürekli bir ödüle odaklanma, haz arayışına, eee, beyin şartlanmış oluyor ve gitgide daha fazla Evet, bu adrenalin arayışıyla birlikte gitgide artık normalde oynanan kumar yeterli hâle gelmiyor kişi için ve hep daha fazlasını isteme, daha fazla oyun tutumunu sürdürme durumu ortaya çıkıyor.
Hı. Adrenalin salgılıyor, evet.
Şimdi sanal kumar sitelerinin de çok fazla artmasıyla birlikte aslında çok daha kolay ulaşılır bir hâle geldi. Çünkü hepimizin elinde akıllı telefonlar var ve, eee, anlık olarak bir saniyelik bir boşlukta bile girmek, buraya ulaşmak mümkün. Onun dışında bir de toplumsal olarak baktığımızda son dönemde gerçekten kolay para kazanma arzusu da çok fazla ön plana çıkmış durumda. Özellikle gençler bu noktada, hani, ünlü olma, kolay yoldan, kısa yoldan para kazanma noktasında çok daha, eee, meraklı bir yönde ilerleyebiliyorlar. E, sanal kumar siteleri de ne yazık ki burada bir vaatle, eee, kolay yoldan para kazanılacağını kişiye sunmuş oluyor.
Hı hı.
Fakat gerçekteki tablo hiç de böyle ilerlemiyor.
Yani şimdi biz e, buradan şunu anlıyoruz aslında. Ünlü isimler var. İşte Mehmet Ali Erbil gibi bir tiyatro sanatçısı, yılların e, tanıdığımız e, şovmen diyelim, işte tiyatro sanatçısı diyelim. Bir diğer isim e, Serdar Ortaç, o da yine Türk müziğine, Türk pop müziğine çok önemli katkıları bulunmuş bir isim. Yani her ikisi de ünlü, tanınan ve e, çok da para kazanmış bu sektörde insanlar.
Hı hı.
Fakat buna rağmen bu işin içindeler. Bu da şunu gösteriyor ki bunun sebebi sadece para kazanmak değil, sizin de söylediğiniz gibi bir adrenalin yaratıyor insanlarda.
Hı hı.
Belli ki bir boşluğun aslında verdiği bir e, istek. E, bununla nasıl mücadele edilebilir? Yani belki e, uyuşturucu vesaire o yasaklı maddeleri kullananlar için bir tedavi yöntemi olabilir ama bunun için sizce birebir yani yapılabilecek bir tedavi yöntemi var mı ve başarı oranı nedir e, bunlarda?
Eee, öncelikle kumar bağımlılığının tedavisi var, eee, ve uzun süreli bir tedavi süreci olduğu gerçeğini atlamamamız gerekli. Çünkü beyindeki kimyasal denge değiştiği için öncelikle biz aslında, eee, kumardan uzak kalma davranışını sağlamaya giderken kişilerde bir yoksunluk belirtisiyle de karşılaşıyoruz. Tıpkı alkol, uyuşturucu madde kullanımında olduğu gibi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu yoksunlukla başa çıkma, onun dışında az önce söylediğiniz gibi aslında kumar bağımlılığında tek bir amaç para kazanmak olmuyor. Arkada kişi birçok gerekçeyle kumar oynamaya başlıyor ve sürdürüyor. İlk başlangıç noktasında belki para kazanmak bunlardan bir amaçken bazen can sıkıntısını gidermek, bazen yalnızlık duygusuyla baş etmek, bazen keyifli vakit geçirmek, yani çok fazla dinamik var arka planda. Dolayısıyla birçok kişi farklı noktalardan buna başvurabiliyor. Dolayısıyla tedavilerde bizim hangi dinamikler kişiyi kumara yönlendiriyor, bunu keşfetmemiz, böyle hissettiğinde kişi yerine başka ne koyabilir, bu alışkanlıkları geliştirmemiz, özellikle stres ya da belirli duygusal durumları yoğun yaşadığında bu duygularla baş etme becerilerini geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla evet, tedavisi olan fakat uzunca da bir döneme yayılan bir hastalık olduğunun altını çizmemizde fayda var.
Yani çok ilginç. Mesela Serdar Ortaç o e, basın mensuplarına verdiği röportajda diyor ki her şeyimi kaybettim diyor. Yani ailemi, işte işimi, sağlığımı ama halen vazgeçmiyor. Bir yandan da yakınıyorlar ama bu işin içindeler, devam ediyorlar.
Hı hı.
E, gençler özellikle burada çok önemli. E, onlar nasıl tuzağa e, düşürülüyor? Özellikle de internette e, bahis oynamak sanıyorum daha bir böyle bir popüler hale geldi.
Hı hı.
Daha kolay belki.
Hı hı.
İşte illegal olanlar var. Şimdi legal bahis siteleri var, bir de illegal olanlar var.
Hı hı.
İllegali tercih etmelerinin sebebi de daha çok para kazanıyorlar oradan.
Hı hı.
Büyük ihtimal o sebeple. Şimdi ailelere ne önerirsiniz? Çünkü gençler de bu işin içinde maalesef.
Ailelerin bilinçli olması önemli çünkü gerçekten şu an ortaokul, lise düzeyindeki çocuklar birbirlerine bunu tavsiye ederek hatta tavsiye ettiklerinde puan, para kazanma, hani, eee, o siteye, ımm, Müşteri çektiklerinde diyeceğim, puan para kazanma durumları oldukları için birbirine çok fazla tavsiye ederek, hani, bir kere oyna şeklinde de birbirlerini yönlendirebiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla aileler gerçekten çocukları ellerine telefon aldığında nerede vakit geçirdiklerine bakmaları gerekiyor. Bu on sekiz yaş altı için zaten ciddi bir denetim geliştirmek ama on sekiz yaşın üstündeki bireyler için de, hani, nerede zaman geçirdiğine dair sorgulamak, bu tarafa dair, eee, bağımlılık riskinin yüksek olduğunu ailelerin her zaman altının çizmesinde fayda var. Çünkü bazı kişilik özellikleri bağımlılık geliştirmek noktasında çok daha büyük bir risk altında.
Evet.
Özellikle eğer aileler çocuklarında dürtüsel bir tepki olduğunu fark ediyorsa, duygu yükselişlerini anlık olarak çok fazla yaşıyorsa, öfke duygusu fazlaysa, içe kapanık ya da yalnızlaşma duyguları varsa mesela bu gençlerin aslında bağımlılık geliştirme riskleri daha fazla yüksek.
Hı.
Özellikle bu konuda temkinli olmalarını öneririm ailelere.
Hı hı. Peki ne gibi tedaviler uygulanıyor, eee, bu tür durumlarda? Ne bileyim psikoterapi mi, grup terapileri mi?
Eee, psikoterapiler bu noktada çok etkili ve psikoterapilere, eee, ye yanında ek olarak psikiyatri desteği de alıyoruz. Çünkü, eee, bir bağımlılık geliştiğinde aslında yanında bir psikiyatrik rahatsızlık, depresyon, kaygı bozukluğu gibi bunların geliştirilme riski de çok yüksek. Dolayısıyla detaylı bir değerlendirmeyle varsa ilaç tedavisine ihtiyaç, bir psikiyatriyi de işin içine katarak, eee, birlikte yürüteceğimiz bir tedavi planı uyguluyoruz. Yine grup terapileri bu noktada çok etkili. Fakat grup terapilerini daha çok önleyici zaman için, eee, ön planda tutmaya çalışıyoruz. İlk etapta bireysel terapilere başvurmak, eğer ihtiyaç varsa psikiyatri desteği almak, eee, ve bilişsel davranışçı terapilerin bu noktada etkili olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü o zihinsel eşleşmeleri fark ederek bunları dönüştürmek, kişiye bu becerileri kazandırmak noktasında bu yoldan ilerleyebilirler.
Hı hı. Yani ne kadar sürüyor mesela böyle bir, eee, tedavi?
Eee, bu kişiden kişiye değişmekle birlikte bizim en az bir iki yıl, eee, kişiyi aslında, eee, korunaklı bir, eee, dönemde tutmamız gerekiyor. Şimdi terapi sürecine ki her kişinin cevap vermesi farklı çünkü bazı bireyler daha dirençli olabiliyor. Bazı bireylerde nüks daha fazla seyredebiliyor. Mesela bir ay hiçbir kumar oynama davranışı görülmezken tekrar bir, eee, duygusal dengenin değişmesiyle birlikte bu yola başvurulabiliyor. O yüzden öncelikle bir tedavi planı yapmak ama bunun bir minimum altı ay, bir yıl olacağını düşünmek, belki daha kısa, belki daha uzun sürelere yayılacağının bilincinde olmak da önemli.
Hı hı, hı hı. Peki, eee, yani psikoterapi vesaire bunun gibi bir aslında tedavi yöntemleri olan bir, eee, sorun bu. Tedavi edilebilir diyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Biraz zaman alabilir ama tedavi edilebilir diyorsunuz. Bu bağımlılıktan insanlar, eee, kurtarabilir, eee, kurtulabilir. Gençlere ne önerirsiniz? Son olarak bunu söyleyelim. Yani muhtemeldir ki, e, ekonomik yoksulluk da bunun etkisi, e, yani bunun altında yatan nedenlerdendir ama hani başta da dedik ya, bir şeylerin, başka bir şeylerin de eksikliğiyle aslında bunlara yöneliyorlar.
Hı hı.
Ee, önerileriniz ne olur?
Öncelikle bir defadan bir şey olmaz algısı ne yazık ki gençlerde çok baskın. Ben kendimi kontrol edebilirim duygusu çok baskın. Ancak bunun bir hastalık olduğu bilincinde olmalarını çok isterim. Nasıl ki gribal bir enfeksiyondan kendimizi korumanın yolu daha dikkatli olmak ya da bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaksa, bu gibi bağımlılıklardan korunmanın yolu da arka planda duygularımızla baş etme becerileri geliştirmek, sosyalleşmek, hobiler edinmek, yani orada arka planda ruhsal bağışıklığımızı güçlü tutmaktan geçiyor.
Hı hı.
O yüzden özellikle bir bağımlılık söz konusuysa bence burada diğer bağımlılıkları da vurgulamış olalım yeri gelmişken.
Evet.
Eee, bir defa temas çok ciddi hayatlarını, eee, tehlikeye atacak bir risk oluşturuyor. Bunun farkında olsunlar.
Hı.
Eee, bir yerden sonra bağımlılıktan bahsettiğimiz için artık kontrol kişiden çıkmış oluyor ve kişi ne kadar güçlü olursa olsun bunu yönetme becerisine sahip olmayabiliyor.
Peki.
Bu farkındalıkla ilerlemelerini çok isterim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Aslında konuşulacak daha çok konu var ama e, belki başka bir gün daha da detaylandırırız. Aysu Çelenkoğlu'na teşekkür ediyoruz. Uzman klinik psikolog.